İkiniz için de doğru olan kararı ver.
Gitti mi?
Gel Nazmiye gel.
Ya ana sen de manzara çekeceksin ya. Üf, tamam anladım işte.
Gel otur bakalım, otur Nazmiye. Demek sen kendini bu evde hizmetçi gibi hissediyorsun. Onun için kendini elti değil de bu evde çalıştıracak kız arıyorsun, öyle mi?
He vallahi ya, her gün her gün bulaşık, çamaşır. Hani ben istiyorum ki böyle biri daha olsun da bana yardım etsin yani.
He.
He.
Bak sana bir şey anlatayım. Biz zamanında üç aile bir evde otururduk. Kimsenin yükü de kimseye ağır gelmezdi. Niye biliyor musun? Çünkü biz bilirdik ki biz de bir başkasının yüküyüz. Ama sen şimdi kendini bu evde hizmetçi gibi hissediyorsan, bu laf direkt bana gelir Nazmiye, bunu bil.
Yok annem öyle bir şey demiyorum ya.
Yok yok, bana gelir bu laf Nazmiye. De bana şimdi, biz seninle bu evde her işi beraber yapmadık mı? Ha? Ben yaşıma bakmadan, hastalığıma bakmadan senin sırtından yük almadım mı, yükünden yük almadım mı? Ben sana bir günden bir güne kaynanalık ettim mi ya? Her şeyin en iyisini siz alın, en güzelini siz yiyin, giyin demedim mi? Sen kocanla çocuğunla başka bir eve çıkmak istersin, heves edersin. Hakkındır, ben anlarım. Ama biz hep böyleydik ki Nazmiye. Biz sana daha güzelini, daha iyisini gösterip seni daha kötüye koymadık ki.
Anacığım benim lafım sana değil ki ya.
Kime? Oğullarıma mı? Oğullarım kim? Bak ben sana lafı hiç eğip bükmeden söyleyeyim Nazmiye. Ne sen bu evin hizmetçisisin, ne Rıza bu evin eşeği, ne de Erkut bu evin oyuncağı. Sen kendine köle arıyorsun diye ben ne çocuğumu sana ya da başkasına ezdirmem Nazmiye.
Çok ağır konuşuyorsun anne.
Ağır mı ağır. Eğer sen kendini bu evde hizmetçi gibi, gelin gibi hissediyorsan, ben de seni öyle görürüm Nazmiye.
Ya anne ya. Anne. Ya ben nasıl affettireceğim kendimi bunlara?
Hazır mısın?
Hazırım. Hazırım.
Bak, her şeyi konuştuğumuz gibi yapacaksın, tamam mı? Hesap sorar gibi dan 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 mıy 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 yapmak yok, tamam mı?
Yok, mıy mıy olmak yok. Yeter be diyeceğim. Gerekirse elimi masaya vuracağım. Ah, yeter naz yaptın diyeceğim. Gidiyorum o zaman ben.
Tamam.
Al şunu.
Fazla mı şey yaptık acaba ya?
Ne oluyor ya? Baskın mı yapıyorsun?
Konuşmamız lazım.
Eyvah eyvah. Tamam konuşalım. Yalnız çok vaktim yok. Toplantıya gireceğim.
Nasıl yani? Ben konuşacağım, sen dinleyecek misin?
Kızım sen geldin konuşmak için.
Tamam. O zaman sana bir soru soracağım. Bak sadece tek bir soru soracağım. Sen de ona cevap vereceksin.
İşte başlıyoruz. Ne diyeceğim ben şimdi?
Kerem neden sormuyorsun? Ya neden sormuyorsun benim sana neden sarıldığımı?
Şimdi Ayşe'cim, kadınlar beni gördüklerinde karşı konulamaz bir sarılma isteğiyle dolarlar. O yüzden ben pek sorgulamadım bunu ya.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Sen gerçekten...
Kızım ne yapıyorsun ya? Manyak mısın sen? Çocuk musun?
Çocuğum ya çocuğum! Delirttin çünkü beni!
Çoluk çocuk hareketler yapıyorsun.
Evet çocuğum!
Kızım toplantıya gireceğim diyorum. Bu halde mi gireceğim?
Var mı be? Ne, bile bile mi yaptım? Tamam çıkart, yardım edeyim. Sana kuruturum, geri getiririm. Dur ya, dur işte getir.
Bırak, istemiyorum yardımını falan.
Dur.
Bırak!
Ya Kerem!
Al işte o da takıldı değil mi? Bu da takıldı.
Ah, <laughs> saçım acıyor, yapma. Dur bir dakika, dur.
İstemiyorum yardımını falan istemiyorum.
Dur al bıraktım. Saçım acıyor, çekip dur.
Şu an bu daha önemli benim için. Zaten baksana her yer su oldu.
Ne yapayım ya, bilerek mi yaptım?
Bilerek yaptın tabii. Sen aldın bunu attın üzerime.
Sordum soruya düzgünce cevap verseydin, gıcık ediyorsun insanı.
Tamam bırak, bırak. Yardım istemiyorum. Volkan. Evet benim toplantı odasına bağıran benim. Üstüm başım su oldu Ayşe'nin yüzünden. Stokta vardır yedek böyle üst baş bir şeyler getirsene bana. Toplantıya gireceğim birazdan. Tamam fark etmez rengi. Tamam bekliyorum.
Kerem yavaş hareket eder misin?
Tamam kızım tamam.
Canım yanıyor diyorum ya.
Çıkartacağım tamam.
Buyurun lütfen, buyurun.
Kerem Bey soyunuyor muydu? Ne yapıyordu öyle? Ayol yeni nesil böyle. Ofis fantazisi.
Biz şu taraftan gidelim. Orada başka bir oda daha var orada.
Rezil olduk seni.
Sen mi oldun ben mi oldum? Biraz sonra toplantıya gireceğim bu insanlarla. Ben rezil oldum asıl. Tamam ya tamam ben bu işi kökünden hallediyorum.
Tamam çıkart şunu. Saçmalama, kestirmem. Saçım mı benim ya? Nasıl keseceksin saçımı?
Sen başlattın bunu.
Bak yaparsan gerçekten intikamım fena olur. Bak canını yakarım. İntikam alırım.
Saati keseceğim. Söz, tamam. Kayışından.
Başka türlü çıkar. Al be kes. Kes. Çocuğum ben, saati kesecekmiş.
Ya saçımı niye... Kerem bakacağım ya, saçımı niye kestin ya?
Çok değil gerçekten.
Ya çok kestin, ne yap? İçinden mi kestin?
Hayır.
Hissediyorum, ver şunu ya. Kerem gülüp durma ya. Sakın Volkan.
Tamam. Ben bir şey görmedim abi.
Çıkar mısın? Giyineceğim.
Yok, zaten durmak istemiyorum.
Söyle o gelen insanlara da benim odamda beklesinler beni.
Kerem Bey de birazdan gelir.
Tabii tabii. Üstüne giyinsin de öyle gelir.
Siz o sırada bir şeyler içmek ister misiniz? Ne ikram edelim size?
Su alalım. <laughs> Bunun üstüne de bir bardak su iyi gider. <laughs>
Tekrardan hoş geldiniz.
Hoş gördük Kerem Beyciğim.
Evet. <laughs> Eşimin saçı saatime takıldı. Siz de öyle bir anda girince garip bir durum oldu.
Olur böyle şeyler. Gençlik işte.
İyi, o zaman ben de şu suları bir getireyim, geleyim.
Başlayalım mı? Hı.
Kızım resmen tutku akmış ya. Nasıl kaçırdık?
Kerem Bey ve Ayşe Hanım.
Ya evet, inanamazsınız kızım. Toplantı odasındalardı diyorum ya.
Ne saçmalıyorsunuz siz?
Ceyda Hanım...
Şimdi siz o ağzınızı kapatıyorsunuz ve bu konu hakkında hiç kimseye tek kelime bile etmiyorsunuz. Burası bir iş yeri, dedikodu yeri değil. Tamam mı?
Tamam Ceyda Hanım.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?